Kolera sokağının en kral kevaşesi Eda, yatıştan sonra apış arasını yıkadığı suyu, hurdaya çıkmış metal artıklarından yapılma kerhanenin pencere iskeletinden şık bir figürle boşluğa saldı. Sahte ipek gömleklerini rüzgarın asaletine satmış olan pezolar, yuttukları hapların patlamasını beklerken, Eda'nın vizite suyuyla ıslanan Gıli Gıli Salih'e, "Ulan artık hayatın boyunca karı derdin olmaz. Bütün mitratlar ayaklarına kapanıp tapacaklar sana," diyerek balinalar gibi gülüştüler. Bu esnada bir konsomatris Yıldız güpegündüz mahalleyi yalayarak geçti. Hayatını bu bin tılsımlı anın çarşafından geçirecek olan GıliGıliSalih, havada gezinen kılları takip ederek babasının berber dükkanına doğru ikiledi. Koleranın çalgıcıları Fil Hamit'in tamirhanesinin yanında koftisine taksim atarak aletlerinin tansiyonunu ölçüyorlardı. Parke taşlarının arasındaki nemli topraklardan çıkan buharlar Gıligıli Salih'in saçlarındaki pis su ve spermlerle birleşti. Ancak kurnaz sokak delikanlılarının uyanabileceği bir büyü oluştuğunda klarnetler parladı. Çalgıcılar darbukalarını gerip kemanlarına inceden ayar çektikten sonra ağır romanın havasını çalarak yampiri adımlarla çitiki düğün salonuna uzadılar. GıliGıliSalih taş binaları inleten, boşluğu okşayan darbuka sesleri kaybolana kadar buğulu ela gözleriyle kara şoparların peşinden baktı. Gli daha çok tıfılken ağır romanın havasının zıbam da zımbam zıbam sesleriyle omuzlarını dikip gözlerini iki uzun bir kısa yakarak heriflerin peşinden Çitiki düğün salonuna gitmiş ve orada da sızaki olmuştu. Darbukacı Balık Ayhan onun yüzünde tanıdık bir gülümsemeyle uyurken bulmuştu. Yıkık köprülü berber Ali abi oğluna dikkat edesin, böyle yılan gibi oynar ama bıçaklara rast gelmesin diyerek babasına teslim etmişti. O günden sonra Gli ne zaman arazi olduysa babası onu Çitiki düğün salonunun bahçesinde bulur olmuştu. Güneş buluttan sıyrılırken koleranın alemci kadınları bir omuz darbesiyle yıkılacakmış gibi duran evlerinin önünde oto tamircileriyle, marangozlarla, tornacılarla aslanlar gibi muhabbete koyuldular. Bir yandan da kaynak yaparken elleri titreyen ustalar, esrarı daha kallavi içmeleri için zıvanı hazırlamaya başladılar. Köylü kadınlar, kocalarının mahalle hakkında anlattıkları korku hikayelerinden tırstıklarından mahkumlar gibi camdan bakıyorlardı. Aniden ortalıkta beliren Gaftici Fethi, Fil Hamit'in arabasında şanına yakışır biçimde tavladı. Gafticinin ülerli ellerine kapılan araba kapı ve pencerelerini cömertçe açtı. Fethi yatakta dostuyla beraber doldurduğu seks kasetini teybe sürdü. Teypten çıkan ses çığlıkları, inlemeler kolera sokağını kapladı. Köylü kadınlar başörtülerin uçlarını ağızlarının önüne çekip içi gözüken tül perdelerin gerisine devrildiler. Alemci kadınlar ve tamirhanede çalışanlar Gaftici Fethi'ye helal olsun usta sana bu yollar dercesine baktılar. Helal olsun çekmelerinin tabii ki haklı sebepleri vardı. Romantik bir otomobil hırsızı olan Fethi, mahalledeki bütün mitratları incitmeden ayıklamıştı.
Kulağınızı açın da beni iyi dinleyin leylekler. Ben Kolera Açık Hava Üniversitesi'nin seksoloji bölümünün mezunuyum. Bugün size manitalar hakkında iki tane tüyo vereceğim. Bunları yeri gelince en güzel şekilde kullanın. Manitanın yatakta güzel sevişip sevişmediğini anlamak için ayak bileklerine bakmanız kafidir. Eğer bilekleri ince ise mesele yok demektir. Suzi sabaha kadar zevkten bayıltır. Manita, seni seviyorum evlenelim ayağı yapıyorsa önce yüz mumluk ampulle yarım metre mesafeden bakın. Sonra gözlerinizi ampulden kaçırıp manitanın gözlerine dikin. Eğer cıvırın gözlerini görüyorsanız hemen evlenin. Allah'ına kadar sizi seviyor demektir. Hadi şimdi yaylanın bakayım kese kağıtlara. Kaftici'nin bu bayıltıcı muhabbeti kolerada bir süre yankılandı. Filamit'in çırağı Tilki Orhan ustasının kaynattığı çamurluğun üzerindeki çapakları taş motoruyla temizlerken gözlerine yüzlerce metal parçası kaçtı. İlk başta delikanlılığına verip gözündeki acıyı unutmaya çalışan Orhan, gözü harbiden yanmaya başladığında tamirhanenin üst katında oturan Puma Zehra'nın kapısında metal gözyaşlarıyla ağladı. Kimseye görünmeden ağladığını zannederken Puma Zehra, Orhan'ı biraz daha ağlatıp ardından haşlanmış patatesle ortadan ikiye bölerek tilkinin metal döken gözlerine koydu. Mevzuya fırtına gibi dalan Fil Hamit, tamirhanedeki arabanın çıtasını çaldırdığı için Orhan'ın suratına tokadı giydirdi. Oksijen kaynağından yanmış filin elleri kıpkırmızı balonlar gibiydi. "Ulan köpek, ne anan var ne baban, seni bu dükkanda zanaat öğren de sağda solda dilenme diye aldım." Tilki Orhan'ın gözünden fırlayan patatesler babasının dükkanının önünde oturan Gıli Gıli Salih'in ayaklarının dibine kadar yuvarlandı. Tilki Orhan tokatlardan sıyrılır sıyrılmaz en baba arkadaşı Glı'ye koştu. Orhan bir soluk alıp Glı'ye kaybolan çıtayı bulamazsa ustasının kendisini öldüreceğini anlattı. Göz bebeklerini topaç gibi deviren Gli, yoldan hızla geçmekte olan bir arabanın çıtasını usta bir tırnak darbesiyle uçurdu. Çıtayı öfkeyle Fil Hamit'in gaz pedalı büyüklüğündeki ayaklarının önüne fırlattı. Zaman bile Gli'nin bu süratli hareketine hasta olup bir an duraksamıştı. Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün sizi İstanbul'un en sert mahallesine, Kolera'ya götüreceğim. Ama öyle bildiğiniz kolera değil. Burada darbuka ruh çalıyor, kadınlar kader, erkekler ölüm kokuyor. Karakterlerse roman değil, adeta yaşayan birer efsane. Elimizde ne var? Metin Kaçan'ın kült eseri, Ağır Roman. Ama bu Kitapİncelemesi değil. Bu bir mahalleye doğmak, bir kabadayıyla ölmek, bir çocuğun gözyaşında boğulmak. Hazırsanız şimdi kolera sokaklarında birlikte dolaşmaya başlayabiliriz. Metin Kaçan bu romanı doksanların başında yazdı. Ama ruhu hem daha eski hem daha yeni. Bu kitapla birlikte edebiyat bir süreliğine kuaför koltuğuna oturup koleranın ustura gibi keskin raconlarına teslim oluyor. Baş karakterimiz GıliGıliSalih. Yumuşacık gözlü ama ruhu jilet gibi bir çocuk. Onun gözünden kolera mahallesinin pisliğini, sıcaklığını, melodisini izliyoruz. Her şey burada biraz fazla. Aşk fazla, şiddet fazla, delilik fazla, gerçeklik fazla. Ama işin güzeli şu ki bu fazlalıkların hepsi samimi ve neredeyse her şey bir yerlerde gerçek. Bu roman hem bir toplumun hem de bir çocuğun ruhundaki yaralara parmak basıyor.
Bu kitapta her karakter sanki İstanbul'un yerel mitolojisinden fırlamış gibi. Arap Sado, haysiyetli kabadayı, dürüstlükte raconu iç içe geçtiği bir figür. Tüm mahalle onu bir baba figürü gibi seviyor. Reco, sistemin geri zekalı dediği ama en derin hayalleri gören çocuk. Berber Ali, ustura gibi keskin bir baba, raconu ters. Şehirle de kavgalı, karısıyla da, oğullarıyla da savaş halinde. Gafteci Fethi, Tilki Orhan, Madam Eleni, her biri İstanbul'un başka bir çehresi. Bu karakterler İstanbul'un alt sınıf varoluşunu simgeleri. Her biri bir mahalle arketipi. Gelelim hoşuma giden, ilgimi çeken bir diğer kısma, argo kullanımı. Metin Kaçan argo konuşmuyor, argo yazmıyor, argoyu yaratıyor. Darbuka ritminde bir anlatım, esrar kokulu cümleler, gecekondu çatılarından bakan bir şiir gibi. Üslubu okurken sarsılıyorsun. Bir bakmışsın güldürmüş, bir bakmışsın yumruk gibi boğazına oturmuş. Hani edebiyatta müzik, Bukowski, Charles Mingus dinliyorsa Metin Kaçan da Kolera'da darbuka çalıyor, bundan eminim. Ha bir de sinema tarafı var tabi. bin dokuz yüz doksan yedide Mustafa Altıoklar tarafından sinemaya uyarlandı. Okan Bayülgen'in Salih yorumu kitapla birebir değil ama o delişmen ruhu biraz da olsa taşıyor. Filmin artısı görsel atmosferi, eksikliği ise kitabın şiirsel çılgınlığını tam anlamıyla verememesi. Ve Müjdat, Müjdat. Küçük İskender de var tabii bir de. Eğilimleri, seçimlerini görüp yaşadıklarını zavallı desem de yazdığı her cümlesi kafamın içine çivi gibi çakıldığından öldüğünde ağladığım o Küçük İskender var. O rol için başka birisi düşünülemezdi gibi zaten. Üzerine tam oturmuş Tilki Orhan. Ama yine de iyi ki çekildi çünkü bu romanın sesi bir de perdeye yansımalıydı. Tiyatro oyunları var, onlar zaten şahane. Ha bir de Cem Karaca detayı var tabii, asla unutmamak gerek. Peki merak ediyorum da, hadi bu bir roman. Ama biraz ağır bir roman. E biraz da gerçek bir roman. Sen kolera gibi bir yerde yaşasaydın, hayatta kalmak için ne tür bir karakter geliştirirdin? Ne tür bir, <laughs> ne tür bir karakter geliştirirdin? Arap Sado mu olurdun, GıliGıliSalih mi? Yoksa Tilki Orhan gibi birisi mi? Belki de Eleni. Kim bilir? Yorumlara fikrini yazarsan sevinirim. Gelelim bu kitabın sonuna. Okumaktan bahsederim genelde. Ayrı bir anlatım dili. Okuması kolay değildi. Ama çok samimiydi, içine çekti. Yabancı hissetmedim, İstanbul'un görmediğim bir sokağından geçer gibiydi. Birazcık da felsefe bir bitir- felsefi bir bitiriş istiyorum aslında. Hatta şöyle de denebilir. Kolera Sokağı aslında hepimizin içinden geçtiği bir mahalle. Kimimiz o sokağı çocukken gördü, kimimiz hala içinde yaşıyor. Kimimiz de yanlışlıkla bir gün yanlış bir yola sapıp geçecek oradan. Metin Kaçan aslında o karanlık sokaklarda yalnızca karakterleri değil, bizim içimizdeki hayatta kalma güdüsünü, vicdanı, deliliği ve umudu da yazdı. Belki de gerçek şu, hayat ağır bir roman ve biz her sayfasında biraz daha eksilen, biraz daha çoğalan karakterleriz.
Ben videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, kitaplarla kalın. Ben Herawler Wildrunner, hepiniz hoşça kalın.